Hazırız, başlasın.
Selamünaleyküm. Ben Samsun Şirinler Tribün Lideri Doğukan Bayrak. Bizler takımımızın bu aralarda olan sıkıntılardan dolayı bu açıklama yapma gereği duyduk. Maddi, manevi takımımızı yıpratmak isteyen insanların olduğunu görüyoruz. Takımımızın bu zor günlerinde takımımızın her zaman yanında olduğumuzu ve her zaman yanımız, yanında olacağımızı belirtmek istiyoruz. Futbolcu kardeşlerimiz belki bugün buradan gidebilir. Yönetim belki buradan gidebilir. Başka bir yönetim gelebilir. Hocamız değişebilir. Ama şu bir kesindir ki bu taraftar bu kulübün gerçek sahibidir ve her zaman kulübün arkasındadır. Biz şuna inanıyoruz bu sene. Bu sene ligde kalacağımıza ve seneye yönetim, taraftar, hoca, futbolcu el ele Süper Lig'e yürüye, yürüyece, yürüyeceğimize inanıyoruz. Bir takım kendini bilmezin, bir takım kendini bilmezin bu tür açıklamalar yapması ve kulübümüzü yıpratması, kulübümüzden şahsi menfaat elde edenler, para kaynağı sağlamak isteyenler artık bu kulübün yakasını bıraksınlar. Biz inanıyoruz ki bu takım güzel yerlere gelecektir. İnsanları zor durumda bırakmasınlar ve biz Forza Şirinler Tribünü olarak şunu söylemek istiyoruz. Biz gelmek istemiyoruz, görüşmek de istemiyoruz ama biz gelirsek inanın diyoruz güzel geliriz, güzel olur ve takımına sahip çıkarız. Buradan tüm yönetimlere, takımımıza sesleniyoruz. Lütfen bizi kırmayın. Bu taraftar her zaman sizin yanınızdadır. on kişi de olsa, beş kişi de olsa, bin kişi de olsa, on bin kişi de olsa bu taraftar yağmur çamur demeden içeride dışarıda sizi destekleyecektir. Sizden bunları bekliyoruz ve futbolcularımızın da fevri davranışlarından kaçınmalarını istiyoruz.
Yapılan hareketle ilgili ne söylemek istersiniz yani?
Hangisiyle?
O taraftar tesislere gitti ya.
Şimdi yapılan hareketteki taraftar kesinlikle bizim gözümüzde haklıdır. Çünkü neden haklıdır? Üç, e, duyulan olay şudur. Kamuoyunda üç dört tane futbolcunun alacağı, alacağı olduğu için Trabzon maçına gidilmemiştir. Bu çok büyük bir ayıptır. Bugün almazsan yarın alırsın. Yani insan daha nasıl derler ona yani? Para yani para bence en son planda olmalıdır. İlk önce futbol olmalıdır. Futbol oynamak gerekir. Şimdi nasıl diyeyim, yeni stadımız açılacak. Takım küme düşmeden kurtulma potasından çıktı. Ya bu hareketler bizi düşündürüyor ki sanki takım tekrar bir şeyin içine çekilmek isteniyor. Biz bunlardan korkuyoruz. Ve bizim endişelerimizi gidersinler. Futbolcu kardeşlerimiz böyle şeylerden kaçınsınlar ve taraftarımıza da söylüyoruz. Her önüne gelenin peşine gitmesinler. Artık bu şehirde bazı şeyleri görsünler. Tribünün hakkını yapana hakkını versinler.
Ee, bu konuyla ilgili siz ne düşünüyorsunuz? Samsunspor yönetiminden böyle bir e, beklentiniz var mı?
Biz şimdi bunu yıllardır söylüyoruz. Ve şunu söylemek istiyorum. Biz Türkiye'de Passolig'e karşı çıkan tek grup olarak kendimizi görüyoruz. Biz bir buçuk sene biliyorsunuz statlara giremedik. Yeni Malatyaspor maçında olan olaylardan dolayı bizim taraftarımızda tam altı yüz seksen dokuz kişi bu şehirde ceza yazıldı.
Ve Şirinler bir nevi bastırılmak istendi. Ama çok şükür Allah'a ki Şirinler büyük bir kitledir. Büyük bir gruptur. Asla bastırılamayacaktır. Asla bitirilemeyecektir. Biz bitti demeden bitmeyeceğine inanan bir kitleyiz biz. Şimdi bakıyoruz. Şanlıurfa gibi bir kulüp, Adana gibi bir kulüp, yani Türkiye'nin çoğu kulüplerine bakıyoruz. Passolig dağıtırken bizim kulübümüz on sekiz belediyesi olan bir şehir, bir belediyesi elli altı ilinden büyük olan bir şehir nasıl olur da Passolig çıkartamaz? Gülüyoruz yani biz. Başka bir şey demek istemiyoruz bu konuda. Bunun kesinlikle aşılmasını istiyoruz. Bugün gişelerin açılıp on bin tane Passolig'in, yirmi bin tane Passolig'in bu şehre ücretsiz dağıtılmasını talep ediyoruz. Ve Gençlik ve Spor Bakanımızdan da gençliğe sahip çıkmasını istiyoruz. Bu kadar yani. Biz daha başka ne diyebiliriz? Bunları yıllardır konuşuyoruz. Yıllardır konuştuğumuz şeyler. Ama bunlar bir türlü yapılmıyor. Ne isteniyor? Taraftar bizim dediğimizi yapsın. Dernek başkanları bizim istediğimizi yapsın. Dernek başkanları bizim siyasi yolumuzdan gitsin. Ama böyle bir şey yok. Bu dernek, Forza Şirinler Derneği tribündür. Hiçbir siyasi partinin kuruluşu değildir. Burası bir dernektir. Burada sağcısı da olur, solcusu da olur, ne bileyim her türden, her görüşten insanlar olabilir. Burası tribündür. Bakın statta yaşadıklarımız da bellidir. Artık bu işlerin aşılmasını istiyoruz. Tribüne tribün olarak bakılmasını istiyoruz. Bir de bu taraftarı terörist bakmaktan çıkarmalarını istiyoruz artık. Bunlara anlam veremiyoruz. Artık bunların aşılmasını istiyoruz. Biz bir derneğiz. Bunu tekrar söylüyoruz. Biz bir sivil toplum örgütüyüz. Ve bu şehirde birçok şey yapmış, yap, yapmış olmamıza rağmen yapacaklarımızda teminat gösteriyoruz. Yaptıklarımızı. Ve bunların aşılmasını istiyoruz artık.